Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğuş. Bu videoda sizlerle birlikte ucuza manga almak serimizin üçüncü yılıyla sizlerleyim. Bu videonun ilkini yaptığımda olan fiyatlarla şimdikilere baktığımızda hüzünleniyorum açıkçası. Bu videoda geçen seneki gibi aşağı yukarı aynı dakikalarda yapmaya çalışacağım ama şöyle bir fark oluşturacağım. Videoyu Türkçe ve İngilizce mangalar kısmı şeklinde ayıracağım. Nereden nasıl alabilirim veya nasıl indirimli alabilirim şeklinde bir akışım olacak. Benim almadığım mangalarım var. Onlar üzerinden bir fiyat araştırması yapıp hangi sitelerde hangilerini daha uyguna bulabiliyorum onu görmüş olacağız. Videonun devamına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız sevinirim. Şimdi ilk olarak Türkçe mangalarla başlayabiliriz. Burada benim Akıl Çelen ve Kuru Kafa Yayınları tarafında olan mangalarım var. Onlar için eğer toplu bir alım yapacaksam tercih ettiğim siteyi göstereceğim. Eğer oradan almayacaksam da nereden bunu bulabilirim, nereyi tercih ediyorum onlardan bahsedeceğim. Sitemiz arkadaş nokta com nokta tr ya da başka bir siteleri olan kitapbulan nokta com sitesine de girebilirsiniz. Bunlar Arkadaş Kitabevi'nin kendi sitesi ve burada Akıl Çelen mangaların yüzde otuz sekiz yüzde kırk civarlarında indirimlerde alım yapabiliyorsunuz. Amazon'da da keza zaman zaman eski basılmış olan ciltlerini daha da uygun fiyata bulabiliyorsunuz bu arada. Amazon kısmına da değineceğiz. Benim burada zaten son çıkan ciltlerim eksik. Burada gördüğünüz üzere altmış sekiz lira yirmişer kuruş şeklinde hepsi. Örnek veriyorum, bunu gerekli şeylerden alacak olsaydık nasıl bir fiyata alıyorduk ona bakalım. Fire Force olarak arattığımda gördüğünüz üzere doksan üç lira elli kuruş şeklinde bir satış var. Ama kendi sitelerinde altmış sekiz lira yirmi kuruşa alabiliyorduk. Bu gerekli şeylerde satılan tüm Akıl Çelen mangaları için geçerli. Klasik yüzde on beş indirimle satıyorlar. Ben Akıl Çelen mangalarını kendi sitelerinden veya Amazon'a girip bakacağız. Amazon'da ne fiyatta bunlar? Amazon'dan tercih ediyorum. Aynı cilt üzerinden gidiyorum. Bunun indirimli olduğunu biliyorum bu arada. altmış altı liraya satılıyor ama her çıkan cilt hemen indirime girecek gibi bir durum söz konusu değil. Mesela son çıkan diğer ciltler Seraph of the End yirmi yedi ve Horimiya'nın da onuncu ciltleri aynı fiyatta. Kendi sitelerinde de altmış sekiz lira yirmi kuruş. Hatta kendi sitelerinden de daha uyguna satıyorlar. Amazon artısını eğer Prime'sanız kargo vermiyorsunuz ve direkt alıyorsunuz. Arkadaş nokta com'dan alacak olsanız en az üç yüz lira bir sepet yapmanız gerekiyor. Ben şu an toplu alım yapacağım için mesela Güzel Kokulu Çiçekler mangamızın büyük ihtimalle Amazon'da indirimi yoktur mesela, öyle diye hatırlıyorum. Çünkü kendisi yeni çıkmış bir cilt. Gördüğünüz üzere burada henüz indirimli bir fiyattan satılmıyor. O yüzden burada tercih etmeyeceğim. Gelelim ikinci kısma. Akıl Çelen mangalarının indirimli hali satışta nasıl oluyor, nasıl olmuyor şeklinde. One Punch Man üzerinden gidelim. altmış lira, elli iki lira, kırk dokuz lira şeklinde fiyatlandırmalı olanlar var ki daha uygun olanlar da çıkıyor. Ben gizli sekmeden girdim. Herhangi bir ön veri olmasın. Temiz bir açılış yapıyormuşum, sizler giriyormuşsunuz gibi bir giriş olmasını istedim. Mesela bunların bazılarında da iki yüz elli lira üzerine yüzde on indirim de yapıyor. Daha da uyguna geliyor ki rastgele açtığım ciltte bunu görüyoruz zaten. Kendi sitesinden de çok daha uyguna gelebiliyor. Zaman zaman da Amazon'da dört al üç öde gibi kampanyalar olabiliyor. Bunu hem İngilizce mangalarda hem Türkçe mangalarda kullanabilirsiniz. Bu videonun sonunda sepet oluşturmayacağım. Hangilerini nereden ucuza bulabileceğime dair bir akış göstermiş oluyorum sizlere. Dediğim gibi akıl çelenleri hallettik şu an. Gelelim gerekli şeyler kısmına. Gerekli şeyleri nereden nasıl alabiliyorum? Öncelikle Arkadaş nokta com'un sitesinde bakalım var mı yok mu? Nasıl bir fiyatlandırmada? Yakın zamanlarda çıkan Jujutsu Kaisen serisinin sekizinci cildi. Burada doksan dokuz liradan satılıyor. Türkçelerinde yüzde on yedilik bir indirim sağlıyorlar. Bu gerekli şeyler de sabit yüzde on yedidir diye düşünüyorum ki ekranda da öyle gözüküyor zaten. Gelelim Amazon kısmına. Amazon'da gerekli şeyler mangaları çok uzun süre geçmediği sürece indirime girmiyor. Bu çok uzun süre de bayağı uzun süre, bilginiz olsun. Ne var mesela? Elveda Eri var. Bende var tabii ki ama sizler için çıkmasının üzerinden güzel bir zaman geçmiş olan bir seriye bakmak istiyorum. doksan lira bir etiket fiyatıyla satılıyor ki etiket fiyatı yüz yirmi lira. yüzde yirmi beş indirimle satışta diyebiliriz kısaca. Solanin'e bakalım. Solanin de iki yüz kırk liraya satıyor. Kendi sitelerinde ne kadara satıyorlar? Hemen ona bakalım. Kendi sitelerinde de doksan lira. Solanin'e baktığımızda da o da yüksek ihtimal iki yüz kırk lira bandındadır. Amazon'da da genel olarak gerekli şeylerle aynı indirim oranında bir satış gözlemlemiş olduk. Şu ana kadar kullanmadım ama aranızda çok fazla kullananın olduğunu bildiğim bir site, yani Edessa'ya geçiş yapıyoruz. Edessa üzerine aratmamızı yaptığımızda burada seksen dört lira gibi fiyat görüyoruz. Burada nispeten yüzde beş daha fazla bir indirim almış olduk. Yani yüzde otuzluk bir indirim olarak düşünebilirsiniz kısaca. Yani çok alıyorsam burayı tercih eder miyim? Edilebilir, bakılır ama buranın kargo sıfırlama fiyatına bakmamız da gerekiyor. Ekranda öyle bir ibare yazmıyor şu an. Ben rastgele sepete cilt atıp bakacağım. bin lira ve üzeri siparişlerde indirim diyor. Bu açıkçası fazla bana göre. Alacağım mangalar pratikte o kadar olmuş olsa bile her yerde aynı indirimle mangayı almıyoruz. Cebimizden durduk yere daha fazla para çıkmasının manası yok. Kılçelenleri buradan alayım dedim. Sepeti dolduracağız. Arada yirmi iki liralık bir fark var ve bir kitap değil bu alacağımız. dört beş kitap var. beş kitapta yüz on lira yapar ve baktığımızda yaklaşık olarak iki kitaba denk geliyor. Ben iki kitap fazla almak varken niye buradan kargo sıfırlamak için alım yapayım? Daha makul kargo kotalı siteyi tercih etmek benim açımdan daha doğru olacaktır. Edessa'da şu anlık bu kadar. Edessa'da ekstra göstereceğimiz bir kısım yok. Şu ana kadar gerekli şeyler mangalarını belirli bir kısma kadar geldik. Şimdi son aşaması olan iki sitemize geçiyoruz. Biri kendi siteleri, net görün diye göstereceğim bunu. Diğeri ilk nokta olacak. Şimdi gerekli şeyler kısmımıza tekrar devam ediyoruz. Kendi sitelerinde gerekli şeyler etiketiyle arattığımda sabit yüzde yirmi beş indirim bizi karşılamış oluyor. Bakalım daha uyguna bir yerde bulabiliyor muyuz? İlk noktaya giriyoruz. Benim ilk nokta zaman zaman tercih ettiğim bir site. İthaki kitaplarında özellikle ciddi indirimler oluyor. Burada da sabit yüzde yirmi beş indirim bizlerle. Burada da farklı bir indirim bulamadık. Arka bahçeye giriyoruz. Burada da sabit yüzde yirmi beş indirim gördüm. En azından aratırken direkt fiyattan anlayabiliyorsunuz direkt olarak. Bunlar da sepete attığımızda ne oluyor direkt bakalım. seksen lira bir kargosu var ama bunun alt limitini bir öğrenelim hemen. bin lirada da kargo sıfırlanmıyor. Direkt bu site bizim için bitmiş durumda. Buradan bir alım gerçekleştirmiyoruz. Belki İngilizce mangalar için bakarız ama fiyat konusunda beni mutlu eder mi zannetmiyorum. Zamanında göstermiştim. Burada da fiyatlarını görmüş oluruz aynı şekilde. Gerekli şeylerde bakabileceğimiz son iki üç site kaldı. İlki Kitap Sepeti. Burada da yüzde yirmi beş. Şu ana kadar farkındaysanız yüzde yirmi beşi geçemedik kendi sitesi dahil olarak. B K M'nin en sevmediğim şeyi şu. Arattığımda bulamıyorum.
Saçma bir durum. Az önce boş beleş bir takım şeyler gördük. Adı manga olan ama olmayan, çok değinmeden onlara geçelim. Durduk yere sinir katsayımızı yükseltmeyelim diyorum. B K M'de niye öneriyor? Yani ekranda umarım gözükmemiştir ama gözükmüşse de zaten ben söylemeyeceğim, yorumda bilenler söylesin. Bu Doğuş kişisi niye diyor bunu? Niye bu adı manga olan şeylerle bu kadar sinir dolu konuşuyor? Anlamlandırabilirsiniz. Gerekli şeylerde sabit yüzde yirmi üç yüzde yirmi beş bandında bir indirim var. üç yüz lira üstünde yüzde on bir indirim sağlayabiliyorsunuz. Bunu sağladığınızda yaklaşık yüzde otuz yüzde otuz beş bir indirim olmuş olsa da sabit otuz lira bir kargo ücreti ödüyorsunuz. Yani bu da hemen hemen yine benzer fiyatlara gelmiş oluyor. Gelelim bir diğer site Kidega, ama Kidega patladı ve bu yaklaşık bir altı aydır falan böyle bu arada. Belki daha fazladır bilmiyorum. Benim bildiğim hatırladığım bir beş altı ay kadarı var. Bu yazı da değişmedi. Hep hala aynı. Twitter'ları bile aynı. Adamlara ulaşamıyorsunuz. Buradan alınan mangalar puf oldu gitti. Zaten zamanda yaptıkları davranışları da biliyorum. Çok aşırı zor durumda kalmadığım sürece almıyordum. O da ciddi indirim yaptıkları zaman tercih ettiğim bir yer oluyordu zaten. Belki de hayırlısı buymuş diyelim yani. Gelelim diğer sitemize, Kitap Yurdu. Kitap Yurdu'nda makul bir indirim beklemiyorum açıkçası. Ki zaten son cilt de yoktur büyük ihtimalle. Kitap Yurdu'nun avantajı kargo fiyatından bağımsız bir şekilde teslim noktasında alabiliyorsunuz rahat rahat. Tek artı yanı o oluyor ama siteler de niye açılmadı bilmiyorum.
A few moments later.
Siteleri açılmıyor. Biraz daha açılmazsa buraya es geçeceğiz. <clears throat> Diğer sitemize geçelim. Orası açılırsa bakarız. Komik şeyler. Komik şeylerde de bin lira üzeri alışverişte kargo bedava olmuş. Bu hoş değil açıkçası. Bakalım gerekli şeyler burada ne kadar indirimli satılıyor. Burada da yüzde yirmi beşten bir tık fazla yüzde yirmi yedi yüzde yirmi sekiz bandında olan bir indirim var. Ve bin lira sıfırlama tercih edilir mi muamma. Hazır açmışken akıl çeliğini de görüyoruz. Burada da yine benzer indirim oranlarında tercih edilebilecek bir yer değil şu aşamada. Kendi mangalarına bile ne kadar indirim koydukları belli. yüz yirmiden seksen dörde düşmüş. Yani Made in Abyss'te başka yerden nasıl alırız bilmiyorum. Büyük ihtimal Amazon'a gelmesini beklerim. Amazon üzerinden bir alım sağlarım. Çünkü Made in Abyss'te listemde olan bir işti ve ön siparişte bu kadar indirime satıyorsanız ön siparişin pek bir anlamı kalmıyor bir yerden sonra. Önceden güzel jestleri oluyordu, indirimleri oluyordu ama artık kaldırmışlar gibi. Bu arada Ragnarok Valkyrie'nin zamanında posterini hediye etmişlerdi. Mesela kanalımda var, dileyenler bakabilir. Komik şeyleri de es geçmiş olduk. Gerekli şeyler kısmımız da tamamlanmış oldu. Böylelikle iki yayın evi üzerinden gidişatımızı yapıp indirim bulup bulamayacağımıza dair bir akış içerisinde olduk. üç yayın evimiz kaldı Türkçe mangalar kısmında. Benim topladığım ve alacağım cilt olan firmalar. Ne bunlar? Marmara Çizgi. Direkt Marmara Çizgi ile başlayabiliriz. Kendi sitelerinden başlayalım.
bin beş yüz lira ve üzeri ücretsiz kargo demişler. Ben bu seriyi alacağım diyelim bakalım. Burada yüz elli altı liraya alıyorum ama bir kargo ücreti de olacak ve bin beş yüz lira üstü yazıyor ekranda gördüğünüz üzere. Burayı tercih etmeyeceğim açıkçası o yüzden. Ben düzenli, güncel takipte olduğum serileri de almış olsam bile bin beş yüz liraya kendi sitelerine ulaşmamın imkanı yok açıkçası. Nereden alabilirim? Amazon'a bir bakalım. Amazon'da var mı? Amazon'a döndüğümüzde Zom yüz serisinin altıncı cildini de alacaktım. Bakalım o ne durumda? seksen lira kırk kuruş. Zaten bunun da etiket fiyatı yaklaşık yüz yirmi lira bandındaydı ve kendi sitesinde de seksen lira kırk kuruştan bir satış sağlıyorlar. Yani buradan almak daha mantıklı. Prime'ım var, en azından kargoya para vermem. Buradan bir alım sağlamış olurum. Gelelim Edessa'ya. Edessa'da da keza gördüğünüz üzere yine aynı fiyat seksen lira kırk kuruş ama kargo fiyatı. Burada sürekli başımıza bela olacak olan şey kargo fiyatı oluyor. Yine karşımıza çıktı. Bakalım ilk nokta üzerinde nasıl bir fiyattan satılıyor. Burada direkt indirim yok yeni çıkan ciltlerde. Burayı tercih edemiyoruz. Kitap sepetine seri bakalım. Zom yüz. Burada da aynı fiyat. Yani artık geçmişteki gibi böyle farklı fiyatlarda alım sağlayamıyoruz. Çünkü firmalar fiyattan artık ödün vermemeye başlamış. Biz etiket fiyattan satacağız, siz de alacaksınız. En fazla yüzde yirmi beş veririz politikasını uygulamışlar. Bunlar da manga alımlarını ister istemez etkileyecektir. Psikolojik sınıra çok yaklaşmış durumdayız açıkçası. Hadi bu tek ciltlik mangalar neyse seksen lira da Solen'in gördüğünüz iki yüz kırk lira. Yani yorum yok. Marmara kısmında Amazon'dan çözeceğim yüksek ihtimalle. Başka bir olur yok gibi duruyor şu an. Gelelim bir diğer içeriğimize. Ne bu? Beastars. Benim topladığım bir iş kendisi. Kendi siteleri var bunların da. Ondan bir bakalım ne kadar alabiliyoruz. İstanbul diye hatırlıyorum sitelerini. Kendisi Beyaz Balina'nın alt markası olan bir yayın evi. Beastars'ın da ikinci cildi niye gözükmüyor bilmiyorum. Kendisi satışta diye biliyorum. Kayıp kıtaya gittiğimde çok ilginç. Ben bunu duyuruldu diye biliyorum. Instagram üzerinden gördüm. Kendi sitelerine yüklenmemiş olması biraz garip açıkçası. Burada da kendileri yüzde yirmi beş indirimden satış sağlıyorlar. Burada da kargo sıfırlama olacağından kaynaklı tercih edemiyoruz. Yine kaldı bize büyük ihtimal Amazon. Beastars iki yazalım. Beastars iki buraya gelmemiş ama ben ilk ciltten bir fiyat araştırması yapmak istiyorum en azından. Burada da yaklaşık yüzde yirmi beş yüzde yirmi altılık bir indirim var. Keza bu dünyayı değiştirdi. Onların mangası onlar da ortalama yüzde yirmi beş indirim bandında satışta şu an. yüzde yirmi beşten aşağısını göremiyoruz. Bir akıl çelen sağ olsun kendi sitesinde indirim yaptı. Kendileri zaten benim için çok yükselişli olan bir firmaydı. Burada da okuyucular tarafından bir artı puan kazanacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Bakabileceğim başka bir yer ise ilk nokta olacaktır. Kayıp kıta direkt şurada kısa yol olarak yok ama çizgi roman kısmından mangalara gelip bulabiliriz diye düşünüyorum. Burada da yüzde yirmi beş indirim var. Şimdi buradan bir de gerekli şeylere bakalım. Gerekli şeylerde indirim ne kadar? Buradan markadan kayıp kıtaya gelelim. Her ne kadar tükenmiş olsa zaten yüzde on beşlik bir indirim var. Tercih edilemez. Şu ana kadar geldiğimiz noktada akıl çelen ve kuru kafa yayınları dışında yüzde yirmi beşten fazla indirim bulamadık. Ve totalde bunlara baktığımda alabileceğim en makul yol belirdi kafamda. Oraya doğru bir akışa gidiyoruz gibi. Son kalan eser ne? Noblesse serisi. Benim sevdiğim webtoonlardan biri. Onunla da alakalı bir bakalım. Gerekli şeyler ne kadar satıyor.
Yeni gelmiş ve yüzde on beş gerekli şeyler sayfası site olarak kapandı bizim adımıza. İlk noktaya gelmiş mi bakalım. Gelmemiş büyük ihtimalle, başka bir eserlerinden gitmek çok daha makul olacaktır. Ama bulamıyoruz. Brutal serisinden gidelim. Çıkmadı. Trace. Çok ilginç. Destek yayınlarını demek satmıyorlar burada. Son bir seri araması daha yapacağım. True Beauty aklıma ilk gelen. Burada da yok. Demek ki Atika kısmı için ilk noktayı tercih edemiyoruz. Kitap sepetine gidelim. Noblesse yok. Brutal bakalım. yetmiş bir buçuk. Ham fiyatına bakmak için destek dükkana gidiyorum. Kendi siteleri zaten. En makul orası olması gerekiyor mu? Bakalım satabiliyorlar mı? iki yüz kırk yedi lira. Bakın az önce gerekli şeylerde üç yüz yirmi küsüre satış varken burada iki yüz kırk yedi yine makul bir fiyat. Gerekli şeylerden etiket fiyatına bakalım. Destek dükkanda etiket fiyatı yazmıyordu çünkü. Ya da ben göremedim. üç yüz seksen lira iki yüz kırk yedi liraya gelmiş. Yaklaşık yüzde otuz beş indirim diyebiliriz. Direkt çarpalım şurada bakalım ne kadar denk geliyor. Tam yüzde otuz beş indirim olmuş oldu. Yani güzel, kötü değil. Kendi sitelerinden bakalım alım yapacak olsak ne kadara geliyor. Brutal almadım gibi hareket edelim. yetmiş bir buçuğa satıyorlar kendi sitelerinde. Diğer sitelerde de benzer bir fiyat üzerinden satılıyor. Mesela Kitap Sepeti'nde o fiyatta. Destek dükkanına Kitap Sepeti benzer fiyatlandırma ile satış sağlıyorlar. B K M'de de yüzde otuz beşlik bir indirim bizlerle. D N R'a bakalım. D N R'da da benzer fiyatlandırma mevcut. Öncekilerde niye D N R'a bakmadın diyecekseniz çok indirim olmuyor D N R'da. Sırf merakınız giderilsin diye Jujutsu'yu aratalım mesela. Şu an Türkçe olarak çıkış olmadı. Şuradan yayın evine gidip belki bir şeyler bulabiliriz. Yani baktığınızda burada yüzde yirmi beşten bile az bir indirim var. Bazı manga, bazı çizgi roman ciltleri bulunabiliyor gibi gözüküyor şu an. Yani indirim kuponunuz vesaire olduğu sürece bakabileceğiniz bir yer Türkçe mangalar adına. Destek dükkanda kargo fiyatına bakalım kısaca. Bireysel müşteriler için altı yüz lira. Yani bu da iki manhwa, iki tane de manga aldığınızda sıfırlanıyor gibi. Atika kısmından bir şey alabilecekseniz makul gibi duruyor şu an. Diğer sitelerde öyle pek bir indirim yoktu açıkçası. Atika kısmında manga sıfırlayacak bir fiyat olmadığından kaynaklı ya Amazon üzerinden bir alım gerçekleştireceğim ki bakalım Amazon'da ne kadar site tekrardan bir göstermiş olayım. Noblesse yoktu ama Brutal üzerinden bakalım. Burada da benzer fiyatlandırmayı görmüş oluyoruz. Yani bu kadar fiyat etiketine ulaşmadan Amazon'dan Atika kısmında bir alım yapabilirim eğer alacağım ciltler gelirse. Ya da kendi sitelerine direkt o fiyata ulaşabiliyorsam kendi sitelerinden alırım. Yalandan bir kutu geliyor. O da kendinizi mutlu edersiniz belki, bilmiyorum. <laughs> Beni çok mutlu edecek bir şey değil ama karakter kartı vesaire diyor. Belki onlar hoşunuza gider. Öyle tercih edebilirsiniz. Gelelim gerekli şeyler ve diğer mangaların olduğu bölüme. Gerekli şeyler ve kayıp kıta kısmına baktığımda genel olarak gördüğünüz üzere yüzde yirmi beşlik bir indirim vardı ve pratikte tercih edebileceğim en makul site ilk nokta olarak gözüküyor. Zaten hepsinin kargo sıfırlama fiyatı belli.
Bunun da kargo alt limiti beş yüz lira. beş yüz lirayı da zaten bu mangalarla ben dolduracağımdır. Doldurmasam bile bu benim kendi avantajım. Sizlerde olmayabilir tabii ki. Benim evime yakın bir yerde ben gidip elden de teslim alarak kargo fiyatı ödemeyebiliyorum. Öyle bir avantajım var. Arkadaş yayın evi, yani Akıl Çelen ve Kuru Kafa kısmında ise kendi sitesinde üç yüz liraya yaklaşırsam eğer burayı tercih ediyorum ki burada taksit imkanımız çok rahat bir şekilde oluyor. Taksitlendirme yapabiliyorsunuz eğer kredi kartından alıyorsanız. üç yüz liraya da yaklaşmıyorsa Amazon'dan rahat rahat alım yapabilirim. Marmara çizgi kısmında ise direkt Amazon'u tercih ediyorum. Diğer sitelerde makul bir indirim pek gözüme çarpmadı. Alabileceğim bir şekil olmadı. Türkçe mangalar kısmımız bu şekildeydi. Şimdi İngilizce mangalar kısmına geçebiliriz. İngilizce mangalar kısmında benim en çok tercih ettiğim yer Amazon olacak ki oluyor zaten. Seri ne olursa olsun güzel bir indirim bulabiliyorsunuz. Ayrıca dört al üç hediye gibi kampanyalarla cidden çok ucuza mangalar alabiliyorsunuz. Size son dört beş ay içerisinde yapmış olduğum bir alışverişten örnek vereceğim. Bu manga gördüğünüz üzere İngilizce bir manga ve etiket fiyatı on üç dolar. Ben bunu yüz T L gibi fiyata almıştım. Bu gibi fırsat alımları da yapabiliyorsunuz. dörtte bir, beşte bir, altıda bir, yedide bir fiyatına kadar indirimli olan ürünler olabiliyor. Etiket fiyatına aldığınız ürünler de yok değil tabii ki. Zaman zaman öyle aldığım kitaplarda oldu. Ama Amazon'un birçok artısı oluyor. İlk indirim kısmı cidden çok güzel indirimler olabiliyor. Az önce gösterdiğim şekilde altıda bir, yedide bir fiyatına kadar indirimli manga veya kitap alabiliyorsunuz. Bir diğer husus, hasarlı veya hatalı bir manga geldiği sürece kolay kolay müşteri hizmetleriyle iletişime geçip iade edebiliyorsunuz veya değişim sağlayabiliyorsunuz. Bir diğer husus, taksit yapabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Belirli bir fiyat skalasının üzerinde oluyor tabii ki bu. En son olay ise tabii ki kargo bedava oluyor. Aylık kırk liraya Prime alabiliyorsunuz ve size şöyle söyleyeyim, ben o kırk lirayı verdiğim aylarda bin defa çıkartıyor bana. Hem verdiği kampanyalarda hem verdiği müşteri hizmetleriyle hem Amazon Prime videosu var. Onu kullanıyorsanız oradan bir artı geliyor zaten. Zaman zaman ufak kitaplarda geri göndermeyin, biz size yenisini göndeririz gibi durumlar oluyor. Bunlar ufak tefek şeyler olsa da kullanıcı kazanmak için güzel şeyler. Benim şu an alacağım İngilizce manga pratikte olmadığı için gözlem sağlamayacağız ama size nasıl İngilizce manga bulabilirsiniz ucuza onu göstereceğim. Arama yerine gelip manga yazıyoruz. Burada Amazon tarafından gönderileri seçip İngilizce kısmına tıklıyoruz. Yabancı dil kısmına. Ve hatta şu an gözüme çok çarptı. Niye bana önerdi bilmiyorum. Ana hesabım da değil ama dursun şimdilik. Şu an bulaşmayalım. Düşükten yükseğe şeklinde sıralıyoruz. Şimdi burada bir tane Türkçe manga karışmış olsa da baktığınız takdirde Kaiju'nun İngilizcesinin ilk cildi yüz yirmi üç lira. E bunun Türkçesi altmış altı lira. İndirimle satılmış halinden bahsediyoruz. Normalde bu mangalar on dolar ve dolara vurduğunuzda yaklaşık olarak üç yüz liraya, bazı sitelerde üç yüz yirmi liraya kadar satanlar oluyor. Hatta üç yüz elliye satanlar da var. Baktığınızda bu seri toplayacaksam güzel, alınabilir. Uygun bir manga gibi duruyor. One Punch Man, Call of the Night, Kaguya-sama, Seraph of the Night gibi serilerde de indirim görüyoruz bu şekilde. Hepsi mi böyle diyeceksek? Değil. Az önce öneriler kısmında göstereyim mesela. Jujutsu Kaisen'in ilk cildini üç yüz yirmi liraya satıyor mesela. Ben bunları zamanında bu arada yüz elli liraya sattığını da biliyorum.
Dönem dönem Jujutsu Kaisen serisini neredeyse hepsini tanesi yüz liradan toplayabiliyordunuz. Bakın iki yüz lira, iki yüz lira, iki yüz yetmiş yedi lira, Slam Dunk gelmiş iki yüz yetmiş beş lira. Yani bunlar tercih edilip alınabilir ürünler. Amazon'un bir diğer artısıysa şu oluyor. Diğer firmalarda bulamadığınız ciltleri buralarda bulabiliyorsunuz. Amazon'un ulaşabildiği yer daha fazla olduğundan hem eline gelen kitap türü daha fazla oluyor. Daha çok risk alabilirler. Diğer firmalar daha çok satma potansiyeli olduğunu düşündüğü şeyleri getirebiliyor genel olarak. Bunların iadesi Amazon alır, Amazon Amerika'ya gönderir geri, Almanya'ya yollar, İngiltere'ye yollar, bir şekilde halleder ama yerel satıcılar bunu pek yapamıyor. Bu kadar Amazon övmemiz yeter. Şimdi başka sitelere girelim. Benim bir iki defa alım yaptım. Sonrasında illallah edip bıraktığım yer. Niye diyeceksiniz? Burada bulabiliyorsunuz burası. Dragon Ball aratalım, süper. Ne var? üç yüz on lira, üç yüz kırk sekiz liraya getirmiş. Bunları da etiket fiyatından alıyorsunuz bu arada. Bunun sıkıntısı ne biliyor musunuz? Ben aldım iki defa, beni aylarca beklettiler. Eyvallah, sorun yok. Ama ne hikmetse ben aldıktan sonra bana kargolandığı gün kendi sitelerinde benim aldığım ürün yüzde otuz yüzde kırk daha indirimli bir fiyatta stok geldi. Ve tabii ki hemen bitti. Ben alanların olduğunu da biliyorum. Dragon Ball üzerinde değil, Sakamoto Days'te de aynısı oldu bu arada. Ne hikmetse geliyor ve bitiyor. Ben de dedim siz madem öyle mi yapıyorsunuz, ben de sizden almam. Hem beni aylarca bekletiyorsunuz, hem ben etiket fiyatından alıyorum, hem de sitenizde ben sipariş ettiğim için ekstra iki üç tane daha sipariş edip indirimli satıyorsunuz. İnsanlar da alıyor. E ben keriz miyim o fiyata? Ben söyleyip tam etiket fiyatından alıyorum. Öyle dedim ve bıraktım. Benim daha kullanmayı düşünmediğim bir site açıkçası. İlla özel bir sipariş verecek olursam başka firmalar üzerinden yaparım. Bunu size göstereceğim birazdan da hangileri üzerinden yapabileceğinizi. İlki paralel evren. Ben zamanında Dragon Ball'lardan bir tanesini öyle biraz uğraşıp kendileri tarafından sipariş verip almıştım. Tabii ki etiket fiyatıyla alıyorsunuz. Herhangi bir indirim olmuyor İngilizce mangalarında. Şu an dolar kuru onların sitesinde otuz bir olarak gözüküyor. Dragon Ball Super yok zaten, biliyorum, getirmiyorlar. Getirtemiyorlar da, ben söyledim mi getiremediklerini söylemişlerdi. Ben de on dokuzu bayağı aradım, o yüzden şansıma bir şekilde arkadaş nokta com'da bulmuştum. O kısma da geleceğiz, oraya da değiniriz. Dragon Ball Super yok. Funko Pop getirmişler. Funko Pop işimize yaramaz. Bakın Omnibus'u bile yok. Şu an İngilizce manga olarak sadece set getirmişler. Diğer bakacağımız sitelerde de göremeyeceğiz büyük ihtimalle. Çizman. Çizman'a girelim. Dragon Ball. Dragon Ball nasıl diyorsanız artık o sizin <laughs> telaffuzunuza kalmış. Gördüğünüz üzere İngilizce yok. Bir diğer site Arka Bahçe. Bunlarda İngilizce var mı? Yani three in one'lar var. beş yüz elli liradan satıyorlar ama Dragon Ball topluyor olsam zaten three in one almayacağım için tercih edeceğim bir yer olmaz. Dolar kurunu da anlamamız için Sakamoto'dan bakabiliriz. Oo, pahalı. Dolar kurunu otuz altı nokta altıdan veriyorlar. Tercih edebileceğim bir yer değil. Arka Bahçe İngilizce mangada sınıfta kaldı. Bulamadığım bir cilt varsa buradan alım yapabilirim. Nedir bu mesela? Tezuka'nın belirli ciltleri var mesela. Amazon'a bile çok nadiren geliyor. Bakayım burada var mı?
Burada yok. Diğeri neydi? Apollo mesela. Var. sekiz yüz seksen dört buçuğa satıyor. Bunun etiket fiyatı bu kadar değil tabii ki. Ama illa alacağım, okuyacağım bir manga ise bunlardan alınabilir gibi duruyor. Prestige'e bakalım. Prestige'de var mı? Prestige'de de İngilizce Dragon Ball yok ama diğer İngilizce mangalar için bakış yapabiliriz. Pre-order açmışlar bazı seriler için ve şimdi pahalı diyeceğim de bu etiketten veriyor büyük ihtimalle. Bu yeni ciltlerde Viz Media zama gitti. Yani mangaların etiket fiyatı on iki dolar oldu diye biliyorum. on iki dolar olsa yani bir şekilde on üç dolar da olabilir. Bakalım şimdi anlarız. on iki dolar olmuş etiket fiyatı. Yani üç yüz doksan altıyı on ikiye böldüğümüzde doları otuz üçten veriyorlar. Bunlarda da dolar yüksek. Çok aradığım bir cilt ve ön sipariş verecek olursam burayı da tercih edebilirim. üç tane ön sipariş verebileceğimiz site gördük. Çizman, Prestige ve Paralel Evren. Ben şu ana kadar Paralel Evren'den bir tek verdim. Prestige'de de Dragon Ball'un on dokuzunu bulup bulamayacağıma dair bir konuşma sağlamıştım. Onlar da bulabileceğini söylemişlerdi. Çizman üzerinden sadece alım yaptım. Herhangi bir ön sipariş yapmadım ama yüksek ihtimalle onlarda da bu ön sipariş durumu vardır. Merak edenler iletişime geçip konuşabilir. üç firmayla da bakarsınız, yoksa iletişime geçersiniz hangisi hoşunuza giderse. Üçü de farklı konumda. Biri İstanbul, biri Kocaeli, biri de Bursa şeklinde. İngilizce mangalarımız da bu şekildeydi. Pratikte en çok aldığım yer Amazon. Bunu zaten başında söylemiştim. Akabinde de eğer bulamayacak gibi olursam sitelere getirttirme isteğinde bulunabiliyorum. En azından bulundum. Onu söyleyebilirim sizlere. Gelelim son kullandığım İngilizce sitesine. Bunu nadiren kullanıyorum. Niye diyecekseniz kitaplarda sıkıntı çıkabiliyor. Zamanında Bakuman kitaplarını aldığımda kitabın içine bildiğiniz barkod koymuşlar. Bu alarmlı barkodlar var ya, kapıdan geçtiğinizde ötüyor. Kitabın içine yapıştırmışlar ve kitabın içine etmişler. Çıkartırken kitap yırtıldı, yırtılacak oldu. Ben de sinirlendim. Her ne kadar indirimli satıyor olsalar da çok acil aradığım bir cilt veya bulamadığım bir cilt olmadığı sürece alım yapmıyorum. Türkçe mangalarda bu alarmla karşılaşmadım açıkçası. Sadece İngilizcelerde oluyor. O da anlayabiliyorum. Fiyat etiketi pahalı ama daha makul bir yere yapıştırılabilir diye düşünüyorum. Kitabın içine yapıştırıyorsunuz. Kitap yırtılıyor. Bu arada potluk yapıyor. Onu da söyleyeyim size. Potluk yapmış bir kitap. Yani niye dursun kitaplığında? Şurasında şiş oluyor mesela. Kitaplığında niye orası şiş bir kitap dursun yani? Tercih etmiyorum o yüzden. Ama indirim oranları güzel. Onu size çok rahat söyleyebilirim. Amazon'la kıyaslanabilecek şekilde İngilizce mangalarında indirim oluyor yine aynı şekilde. Onlara da bakalım hemen. Mesela Sakamoto. Az önce gördük ya üç yüz on, üç yüz yirmi, üç yüz otuz lirada satıyorlardı. Hatta üç yüz doksan liraya kadar çıkan çizgi romancılar gördük. Ama bakın burada iki yüz otuz lira, iki yüz altmış liraya satılabiliyormuş demek ve satıyorlar. Ben şu an toplayacak olsam direkt hepsini alırım. üç vardı bu arada. Video çekmeden birkaç gün öncesine bakmıştım. Vardı, bitmiş. Direkt çat toplarım. Totalde bana güzel bir kazanç sağlanmış olur. üç yüz on. Hadi bir tanesini Zamlı olan yeni güncelinden gelmiş iki yüz altmış. E baktığınızda kitap başı ellişer altmışar lira kar var. E sekiz tane alsam en kötü ihtimalle iki tanesi bedavaya gelir. Tercih edilebilir dediğim pürüzler göz ardı edilecekse tabii ki. Gelelim bir diğer ucuza manga alma kısmına. Bu videomuzun son bölümü olacak zaten. Burada herhangi bir kişi veya isim göstermeden size metotlardan bahsedeceğim. İkinci el sitelerinden alım nasıl yapacağız? İlk olarak kullanabileceğiniz site nadir kitap olacak. Burada tamamen sahaflar satıyor ve nadir baskısı bitmiş kitaplarda fahiş fiyatlara varan bir fiyatlarda satım yapılabiliyor. Diğer kitaplarda da örnek verelim. Mesela Jujutsu Kaisen'i aratalım. Gördüğünüz üzere seksen beş doksan lira bandında alabiliyorduk değil mi? Burada yüz liraya satıyorlar ve burada kargo var. Ben burayı niye tercih edeyim? Tabii ki etmiyorum. Benim çok ama cidden çok uzun zamandır kullanmadığım bir yer. Çok fahiş fiyatlara, kargo fiyatlarına geldiğinden kaynaklı elim gitmiyor açıkçası. Cidden aradığım bir kitap olursa elim gidiyordu ama aradığım bir kitap yok. Güncel takipteyim zaten. O yüzden kullanmıyorum. Bir diğer alternatiflerimiz ne? Dolap, gardırop, sahibinden Letgo, uzar gider ve ikinci el sitelere. Buralarda cidden ama cidden çok uygun fiyata İngilizce ve Türkçe mangalar alabiliyorsunuz. Zamanında benim de aldıklarım var. YouTube kanalımda bazılarının videosu var. Araştırırsanız biraz kanalımda aşağılara indikçe görebilirsiniz. Hatta bu uyguna manga almakla alakalı bir av videom var. O avdan bakabilirsiniz. Neyi nasıl almışım, ne kadar almışım. iki üç öncesine falan çekmiş olmam lazım. Orada detaylar var açıkçası. Çok aşırı şu şekilde aratıp bulabilirsiniz diye söylemiyorum tabii ki. Ben sadece kendi tecrübelerimi aktardım orada sizlere. Bu zamların gelmesiyle birlikte ben şu an manga toplayacak olsam ikinci eli tercih ederdim. Hem ciltlerin daha rahat bulunabiliyor olması hem de daha uyguna alabiliyor olmam. Mesela şu an suikast sınıfını alacağım diyelim. Her cildi yok mesela. Tam bakmadım şu anda, birkaç cildi yok diye biliyorum. Titan'a saldırı. Şu an diyelim otuz dört cilt var. Tanesini doksandan alacağız. üç bin altmış lira. Daha uyguna bulabileceğimize eminim. Araştırırsak da buluruz. Dolap ve gardırop üzerinden. Bu fiyatların gelmesiyle birlikte birçok satıcı koleksiyon bozan kişi oluyor. Kendi koleksiyonundan parçaları azaltıyor ki yeni yer açsın ve direkt bıraksın şeklinde. O yüzden tanesi altmış yetmiş liralara, hatta elli liralara gerekli şeyler mangasını alabiliyorsunuz. Diğer yayın evlerinde bu fiyat çok değişken oluyor. Bazen on yirmi liraya bulabildiğiniz ciltler olabilirken bazen de etiket fiyatına satanlar oluyor. Biraz araştırıp bulmanızla alakalı olan bir şey. Detaylar dediğim gibi o önceki videolarda var. Sadece bahsetmek istedim. Aklınızda bulunsun en azından. Videomuzun sonuna geldik. Videomuz düşündüğümden uzun oldu açıkçası. Belki part part bölüp ayrı ayrı da yükleyebilirim ama şu an net bir kararım yok. Nasıl olmuş bilmiyorum. Belki part part görüyorsunuzdur şu an ya da tek seferde atmışımdır. Alın izleyin <laughs> dercesine. Yenilenmesi gereken bir içerik olduğundan kaynaklı yeniledim. Yoksa pratikte aynı içerik geçen senekiyle ama fiyatlar değişti. Burada birçok firmanın kargo olayı değişmiş. Onu görmüş olduk ki benim yüksek ihtimalle daha kullanmayacağım çok site ortaya çıkmış oldu. Ben de kendime fiyat araştırması yaparken görmüş oldum. Yüksek ihtimal ilk nokta Amazon ikilisinden devam edeceğim gibi duruyor. Tabii ki arkadaş nokta com'u da kullanacağız. Bu üç site olacak. Totalde bende öyle gözüküyor.
Ben keyif aldım video yaparken, eğlenceli bir video oldu diye düşünüyorum. En azından paranız cebinizde kalıp iki üç cilt daha fazla alırsınız umuduyla ben bu videoyu çektim. Umarım sizlere faydam olmuştur. Zaten bu kanalın amacı bu. Hobimi yaparken benim gibi hobisini yapan insanların da hobisine daha çok tutunması, daha çok nasıl faydalanabilir onları gözlemlemesi, öğrenmesi şeklinde olan bir akışım var. Ben eğlendiğim, keyif aldığım sürece devam edecek. Bakalım sene olacak mı, olmayacak mı, hayat neler gösterecek, nasıl bir akış olacak, ben nereye gideceğim, kanal nereye gidecek, hepsi biraz merak unsuru. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Teşekkür eder, iyi günler dilerim.